Esenlikler arkadaşlar. Bugün Nihat Genç'in on iki Şubat tarihinde Ver Yansın T V'de yaptığı e, özelleştirme tarikatının mensupları başlıklı e, içeriğinden aldığım bir bölümü sizinle paylaşacağım. E, içerikte e, Kılıçdaroğlu'nun yaptığı eylemin anlamsız olduğunu eleştiriyor Nihat Genç. Bu faturaların büyük şirketlerin, sermayenin sonucu olduğunu ama özelleştirmeler karşısında bütün muhalefetinin sustuğunu, çünkü onları da besleyen yerin aynı olduğunu söylüyor. Onun için hiç de anlamı yok diyor bu eylemin, fatura ödememe eyleminin. Evet, şimdi bu parçayı izleyelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Evet.
Bu.
Millet anlasın diye söylüyorum. Yani Türkiye'yi bir A V M gibi düşün. Fakat A V M'nin bir de kasası var. O üretilen malların hiçbirinde şirketler yok. Sadece kasaya gelip oturuyorlar.
Ha.
Şimdi bunu öğrensinler. Dağıtım şirketlerinin de özelliği bu. Yani bu elektriği üretenler, yapanlar bu dağıtım şirketleri değil. E, o suyu ürete, onlar, diğerleri de suyu üretmiyor.
Tabii.
Bunlar geliyorlar, öbürleri de köprüyü üretmiyor. Onlar geliyorlar, yolun başında duruyorlar, kasaya bak, sadece kasadan. Ya e, neoliberal ekonominin geldiği çizgiye bak, sadece kasaya oturuyor ya. Üretmiyor, hazırlamıyor, tasarlamıyor, emek harcamıyor, sadece kasaya veriyorsun. Yani buna C H P muhalefetten de itiraz eden parti türü yok. Ya kardeşim, neoliberal ekonomiler elli yıldır dünyada tartışılıyor ve geldiği yere bakın. Bunu siyasi olarak çok tartıştık ama ekonomi olarak niye bu ülkede tartışmıyoruz? Bütün dünya ders çıkarmaya çalışıyor. Başka ne yapmamız lazım? Bu kontrolsüz sömürünün, bu kontrolsüz şirketlerin önüne geçmek lazım. Bu şirketlere bir yerde, bazı yerlerde dur dememiz lazım. Bunun karşısına kooperatifleri olmadı, devleti konu koymamız lazım. Bu dünyanın her tarafında tartışılıyor. Niye Türkiye'de tartışılmıyor? Niye muhalefette tartışılmıyor? Niçin muhalefette devlet kontrolü ekonomiyle tartışılmıyor? Bütün alanlarda değil kardeşim ya, bunu da bin defa söylettirmeyin ya. Karma ekonomide o da olacak, bu da olacak ama şey alanlarda, stratejik dediğimiz alanlarda, acil ihtiyaç alanlarında, ilaç gibi, hastalık gibi, ölüm gibi, hastane gibi, eğitim gibi, elektrik gibi, su gibi, liman gibi. Buralarda özel şirketlere her tarafı peşkeş çekmişsiniz. Sonra getiriyor faturaya koyuyor. Lan sen o faturanın, faturayı sana verenlerle işbirliği içindesin. Seni o koltukta oturan o faturayı eline verenler senin. Kimi kandırıyorsun? Çoluk çocuğu kandırıyorsan kandır. Biz burada yemiyoruz bunları. Özelleştirmelerin hiçbirine de bu yeni C H P dediğimiz H D P'li, Davutoğlu'lu ittifakçı hiçbirine itiraz etmedi. Kandırmayın milleti.
Senin dediğin gibi olursa Sayıştay ve kamu denetimi girer işin içine abi. Nasıl çalacaklar o zaman? Yani demek ki başka bir niyet.
Tabii bir denetimlerden de çıkıyor. Zaten mali denetimin dışında da denetimler var.
Tabii tabii.
Her türlü denetimden de çıkıyor. Bir de ayrıcalıklar alıyorlar. Bir de imtiyaz alıyorlar. Şimdi burada büyük bir facia, büyük bir tazminat çıkıyor ortaya. Bir, diyelim ki bir milyon şehirli, beş yüz bir milyon şehirli Isparta'da tazminat çıktı. Adamların buzdolapları çalışmadı, dükkanları çalışmadı, evleri çalışmadı, borçlarını ödeyemediler, hasta kaldılar fazladan, değil mi, şey yaptı. Bu kadar tazminatı ödüyor mu bu? Ama devlet olsaydı, bu devlet hantal devlet, kötü devlet, bilmem ne, doğulu olduğumuz için bu durumlara katılıyoruz. Bu yirmi ikinci yüzyılda hala bunları mı yaşıyoruz diyeceklerdi. Öyle de dediler zamanında. Şimdi şirketler imtiyazlı. Kimse onlara dokunmuyor. Bir fatura tartışılıyor. Fatura kimse yani. Fatura Allah'tan mı geldi o fatura? O faturayı sana veren kim? Kılıçdaroğlu. Sanki fatura göklerden bir yerden geldi. Faturalar da ödemiyormuş da bilmem neymiş de. Fatura seni oraya oturtturan adamların faturası be. Seni konuşturan adamların faturası be. Sen artistlik yapma. Çoluk çocuğu git kandır. Beni kandıramazsın. Terbiyesiz adamlar. Özellikle kamulaştırma için ağızlarını açmıyor muhalefet. Muhalefeti niye şey batılı şirketler, İngiltere işte bu muhalefeti dizayn ettiler? Şirketlere karşı çıkmasın diye. Zaten ağızlarında özel sermaye, özel sermaye, sıcak para, sıcak para. Başka da bir şey bilmiyorlar. Türk halkının gücüne güvenmiyorlar. Devletin de kendi kendini geliştirebileceğini, bir takım ünitelerini kendisi kurabileceğini, kamu özel teşekkülleri olabileceğini, yağıydı, şekeriydi, unuydu yapabileceğine inanmıyorlar. Ki tarihimiz de böyle kuruldu. Osmanlı borçları nasıl oturuldu, bu milli sanayi nasıl inşa edildi? İşte hepinizin bildiği tarihtir. Şimdi orada hiçbir yerde yokuz. Buğdayında yokuz, ununda yokuz, suyunda yokuz. Toprağımızın hepsi şirketlerin eline geçti ve itiraz edemiyorlar. İtiraz edemiyorlar. Özel sermaye gelecek, sıcak para gelecek, sıcak para gidecekmiş de böyle bilmem ne. Lan bir halkın iradesi olur, bir ekonomik de, ekonominin de bir iradesi olur. Senin bir gücün olur, bir milli sanayi gücün olur, tarım gücün olur, su gücün olur, elektrik gücün olur. Bunları kendi ünitelerinle, kendi iradenle, kendi mühendislerinle kendin yaparsın. Onlar yok. Biz burada oturuyoruz. Biz sadece fatura veriyoruz. Köleler. Kamp düşün. Türkiye'yi büyük bir Nazi kampı düşünün. Karantina altına almış halk. Biz sadece çalışıyor ve fatura ödüyoruz. Başka bir şey yaptığımız yok. Ne demek lan? Bu toprağın suyunu ben işleyeceğim. Tarlasını ben işleyeceğim. Madenini ben işleyeceğim. Ne demek lan? Bu toprağın limanları benim, havası benim, suyu benim. Terbiyesiz adamlar. Hepsini şirketlere vermişsiniz. Kimdir bu şirketler? seksen milyon içinde on tane adam zengin oluyor. Bari kooperatiflere verin, o da yok. Olmadı devletin bir takım ünitelerine verin.
Yani bu halkı kim koruyacak? Dört tane beş tane iş adamının keyfine mi kaldık biz? Onlar şey yapacak. Verin elektriği diyecek, elektrik gelecek. Onların götünün keyfine göre ısınacağız. Yok ya. Hem de parasını da ödeyen biziz. Yani bunlar zarar da etmiyor. Parayı kendi ceplerine verdi yok. Sıkıntı da çekmiyorlar. İmtiyazlı ve korunaklı. Böyle o imtiyazlı korunaklı asilzadeler döneminde de bu kadar rahat yoktu. Peşin para alıyorlar. İstedikleri zaman da elektrikçiye, teknisyen de göndermiyorlar. Bakımını da yapmıyorlar. Projede geliştirmiyorlar. Faturayı da dayıyorlar. Bizi de üç gün dört gün karanlıkta bırakıyorlar. Ondan sonra kimse de ağzını açıp bir şey diyemiyor. Çünkü gazeteler de onların, televizyonlar da onların. Şuraya bak ya. Bir şirket hegemonyasına karşı muhalefet konuşamıyor, sonra gel ben iktidarı devireceğim diyor. Aynısınız. Aynı adamlarsınız. Hepinizi oraya oturtturan özel şirketlerdir. Uluslararası şirketlerdir. Özel şirketlerin uluslararası sıcak para gücüdür. Adam değilsiniz siz. Halk burada ağlıyor. Terbiyesiz adamlar. Yoksul, aç, susuz, perişan kalmış adam sabaha kadar çocuğunu susturamamış. Ne demek lan? Eksi on derece evinde üç aylık çocuğun, dört aylık çocuğun iki gün soğukta kalacak. Battaniyeleri saracaksın. Türk halkı bu, böyle bir şey yaşayamaz. Yaşattıramazsın. Ondan sonra geliyor sanatçı duyarlılığı gibi şey gibi. Ay faturalarda çok yüksek. Atın tweetlerinizi, faturalarda çok yüksek. Lan çıkın şu şirketlere bir şey diyeyim be. Hem faturalar çok yüksek diyorsunuz hem de bizleri dövüyorsunuz. Bunlar da kamucu, eskide kaldı. Yok eski şey, milli sanayi mi olurmuş, milli üretim mi olurmuş, milli şirket mi olurmuş? Aa işte gördük. Türkiye bu hesaplaşmayı yapmalı. Bu sömürgeci şirketlerle, sömüren şirketlerle, bu neoliberalizmle bu hesaplaşmayı yapmalı. Elinizde ayağınızda bir şey yok be. Kandırıyorlar sizi. Gidin bakın Norveç. Girin Google'a bakın. Norveç, Danimarka, Fransa, İngiltere'de şirketlerin ne kadar o kadar ağır teacher'lara rağmen liberal politikalar ne kadar millileştirildi. Bir geri planları vardı yani. Hepsinin elinde şu anda yeni bir yüzde yirmi altı devlet eli var. Yüzde otuz. Bizde yüzde sıfır yedi, yüzde sıfır üç, dört. Bizde hepten çıkmış. Tuvalete gidecek gücümüz yok. Hep şirketler izin verirse tuvalete gidip geliyoruz. Sen neden bahsediyorsun? Eğitim gitmiş topluca. Un, tarım hepsi gitmiş. Şirketler, yem, gübre hepsi gitmiş.
Sağlık.
Limanlar gitmiş. Hepsi gitmiş.
Hastaneye gidemiyoruz.
Faturayı ödemiyormuş. Gelmiş bana artistlik yapıyor. Lan faturayı ödemiyorsan o faturayı sana gönderen şirketlere iki lafın olsun be. Hastanesi para, eğitimi para, yolu para, suyu para, buğdayı para. Dağ başındaki suyumuzu alamıyoruz. E, köyümüzün yolundan geçemiyoruz. Hepsine para ödüyoruz.
Ölmeye gelince gelin.
Ha bir de ölürken de bizden elli, elli bin, yüz bin lira yer parası alıyorlar. Cenaze bilmem ne parası alıyorlar. Karantina lan, Nazi kampı gibi bir ülkede yaşıyoruz. Sonra milletmiş, halkmış. Ne milleti ne halkı. İrade yok. Devlet yok. Muhalefetin hiçbir yerinde de yok.
İşte Tayyip Erdoğan geldi, zihinleri, bilinçleri her tarafı bozdu, allak bullak etti gitti. Hepsini de kendine benzetti. Bunlar da çok şey, bunlar da işte başka bir güç bulamıyorlar. Bu A K P'nin karşısında hangi güçle ayakta duracaksın? Milli bir iradeyle. Milli bir iradeyle. Toprak tartıştılar bu ülkede. A K P bu ülkede toprak tartıştı. Ülkenin yarısını verir mi vermeyelim mi? Açılım neydi? Şimdi bunları devam ettiren C H P. Aynı kaldığı yerden devam ediyor. Bir siktire gidin be. Bizim tribünümüze gelmeyin. Bizi izlemeyin şurada. Üç, üç tane, dört tane arkadaş şuraya gelmiş oturmuş. Bağımsızca kendimizce bir milli irade, bir milli devlet bir şey söylemeye çalışıyoruz. Bizi gelip de izlemeyin yani. Bu tribünde oturmayın kardeşim. Burada öyle bir yer yok. Öyle bu burası herkesin her şeyi tartışabileceği bir yer değil. Burası bağımsız, kendine güvenen insanlar, kendi karar veren insanlar. Burada bir millet, bir halk bir şey yapacağına iddia eden insanlar. Sıcak para, sıcak para gelsin, sıcak para gitsin. Sermaye gitsin, sermaye gitsin. Şeyin gitsin, A K P'nin İslamcı zenginleri gitsin, İngiltere'nin yeni zenginleri gelsin. Ne lan bu? Düştük onların arasına. Bize ne? Bu halkın gücü yok mu? Bu maden dediğin, milli sanayi dediğin, tarım dediğin bunlar hepsinin bu ülkede üniteleri yok muydu? Kamu özel teşekkülleri yok muydu? Hepsi bizim değil miydi? Tekrar alacağız. Bu kadar delikanlı olun lan. Alacağız deyin lan. Alacağız deyin. Sen alacağız diyecek gücün yok be.